Herkese selamlar. Bugün fidanlarımızda birkaç gün önce fark ettiğimiz kabuklu bit sorununa karşı bir ilaçlama gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili özel bir formül ziraat mühendisimize danışarak oluşturduğumuz. Ekstradan bizim de mantar için normalde bir mantar ilacı takviyesi yapmıştık. Bayağı da işe yaradı. Ekstradan içine bir de Quadris koyuyoruz. Bununla ilgili neyi ne kadar koyduk, nasıl veriyoruz? Kısa bir video paylaşmak istiyorum sizlere. Öncelikle kullandığımız maddeler Pascal 20 SP asetamiprit içeren bir suda çözünen bir toz, bir insektisit. Yine burada Zodiac. Burada muadil kullandık. Normalde farklı bir markanın da vardı ama aynı içerik, iki katı fiyat. Hektaş'ın Zodiac yine insektisit konsantre sıvı ilacını kullanıyoruz. Ben bu mantarla ilgili olayı kökünden artık çözmek istediğim için de çok güvendiğim Quadris Maxx, yine Syngenta'nın ürünü. Bunu kullanıyorum. Nasıl yapıyoruz? Bu gördüğünüz 16 litrelik sırt pompasıyla veriyoruz. Bunu hazırlarken 1 litre suya hazırlıyorum fakat 16 litre için ne kadar koyuyoruz? Bu asetamiprit içeren toz yine insektisitten 20 gram koyuyorum 16 litreye. Yine bu siprotetramat içeren Zodiac'ın ürününden bundan 20 cc koyuyorum 16 litreye ve Quadris Max'tan da 20 gram 16 litreye koyuyorum. Burada az sonra detaylarını izleyeceğiniz şekilde yıkama, özellikle bu kabuklu bitin çok sardığı fidanlara yıkama yapacak şekilde işlemimizi yapıyoruz. Burada mesela yoğun kabuklu bit istilasına uğramış bakın. Beton direk dibindeki fidanı görüyorsunuz. Burada yaptığımız işlem iyice yıkamak.
Diğer sırayı da geçince zaten arka tarafta şey oluyor. Onun dışında normal mesela Quadris'i ben yüzeye dokunacak kadar veriyorum. Burada ne zamanki bir kabuklu bit istilasına uğramış bir fidan görmüşsem onu yıkayacak kadar duruyorum. Uygulamamız da böyle. Basıncını falan her şeyini siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar ediyorum, hani eğer bu istila yoksa hızlıca spreyleyerek geçebilirsiniz. Evet, yapmış olduğumuz karışımla ilaçlama bu kabuklu bit için yaklaşık yarısı bitti. Günde bitmek üzere olduğu için yoruldum da bu arada, açık konuşayım. Yarısını bitirdim. Şunu söylemek istiyorum. Bazı değer verdiğim bu ejder meyvesi serasını uzun yıllar önce başlamış ticari olarak yapan kişilerin videolarından ya da farklı yine kanallardan ya da canlı yerinde gördüğüm seralarda konuşulanlar falan denilen şu, hani kurulumu zor ama daha sonrasında bakımı çok kolay deniyor ya, külliyen yalan. Kesinlikle emek vermeniz gerekiyor. Kesinlikle zaman ayırmanız gerekiyor. Hatta ben şuna dikkat ettim. Bir dönüm ve üzeri yapılan bütün bu ejder meyvesi ya da diğer tropikal meyvelerle ilgili girişimler ticari bir yatırım arkadaşlar. Ticari bir yatırım yapıyorsunuz. Hani bir dönüm ve üzeri bu bahçenizin önüne 8-10 tane fidan dikmek tamam hobiye giriyor ama bir dönüm ve üzeri yapılan bu seralarda kesinlikle bu ticari bir yatırım ve sizin gerçekten emek vermeniz, zaman ayırmanız gereken bir yatırım. Hani başka iş, mesela başka bir işte çalışıyorsun, işte haftada bir uğrarım, iki haftada bir uğrarım, başına bir tane adam koyarım, o ilgilenir. Kesinlikle böyle olmuyor. Tüm zamanınızın, işle ilgili planlamanızın %80'ini zaman olarak buraya ayırmanız gerekiyor. Birçok şeyi bizzat kendinizin de öğrenmesi gerekiyor. Ve bunu burada uygulamanız gerekiyor. Yani kontrol etmeniz gereken o kadar çok şey var ki kesinlikle ejder meyvesi yetiştirmesinde çok az emek harcanıyor. Ben buna asla katılmıyorum. En azından şu ana kadar yeni, daha birkaç aylık burada seramızı işletiyor olmamıza rağmen gördüğüm şey bu. Her şeyiyle çok dikkat ederek, gözlemleyerek. Benim burada 9000'e yakın fidan var. Her gün tek tek geziyorum. Hani ne var, ne oldu, acaba bir sorun var mı, nasıl gidiyor, yürümesi nasıl sürgünlerin, bunların hepsini kontrol etmeniz lazım. Çünkü yaptığımız şey, zaten bu işi sevmeden yapamazsınız. Hadi sadece bir ticari girişim yapayım, gideyim bir tane sera kurayım ne olmuyor, gerçekten sevmeniz gerekiyor. Ve sevdiğiniz bir şeyi de emek vererek, gerçekten zaman ayırarak yapmanız gerekiyor. Ben burada bunu gözlemledim. Yani bu mesela biz bugün burada kabuklu bite Bütün günümüzü harcamamıza rağmen yarısını bitirebildik. Başka bir işte mantar sorunu oluyor, ne bileyim fırtına oluyor, birçok şey oluyor. İşte destekleyici ürünler kullanmanız gerekiyor. Onda da 1000 tane öneri geliyor. Bunlar arasında mesela çok fazla araştırmanız, yani yabancı dile de gerek yok. Yurt dışından şeyler bulun. Bu uzun yıllardır mesela bu sera işini yapan ya da bu en azından ejder meyvesiyle ilgilenip yabancı şeyleri bile çevirebiliyorsunuz artık. Çok kolay. İnternetten bunun bile çevirisini yapabiliyorsunuz. Bunları araştırıp hepsini eledikten sonra en mantıklı geleni ve ektiğiniz fidana, mesela benim fidanlarım küçük. Bazen öyle öneriler geliyor ki bana şey gibi geliyor. Bebek yeni doğmuş, biz buna köfte yedirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla uygulamıyorum. Benim fidanlarım daha küçük. Dolayısıyla küçük bir bebek gibi görüyorum. Bebeğe mama verilir, süt verilir. Yani küçük çiğneyemeyeceği, yutamayacağı, sindiremeyeceği şeyler verilmez. Dolayısıyla artık kullandığım her şeyi buna göre seçiyorum. Tabii zamanla da tecrübe kazanıyorum. Sizler de kazanacaksınız. Burada da tecrübeli seracılardan, özellikle ejder meyvesiyle ilgili onların fikirlerinden faydalanıyorum. Hepsini eleyip, hepsini bir elekten geçirip sizin toprağınıza, fidanınıza, bulunduğunuz lokasyonun iklimine en uygun şekle getirebiliyorsunuz. Yine bir başka şey, ejder meyvesi her yerde ekilebilir. Hayır, kesinlikle ekilemez bence. Ekilir evet ama 2-3 yıl hiç meyve vermeden kalırsınız. Lokasyonu araştırırken denize yakınlığı, daha uzaklığı, karasal mı değil mi, sıcaklığı, bunlar o kadar önemli ki birçok konuda. Hani seranızın imarıyla bile ilgilenmeniz gerekiyor. Doğru kurulmayan bir serada biz burada ufak da olsa bazı aksaklıklar yaşadık. Şu anda düzeltiyoruz ama en başta doğru planlamayı %80 yakın başarıyla yaptığımız için çok fazla problem yaşamıyoruz. O kadar fazla farklı dikkat edilmesi gereken kriter var ki ya hadi hemen işte parayı koyayım, serayı açayım, ejder meyvesi ticari yatırım yapayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun olduğunu iddia edip sizi teşvik edenler varsa da kesinlikle bu yola bu şekilde çıkmayın. Bu yola çıkıyorsanız hevesli, yapacağınız işi seveceğinize emin olarak çıkın. Ve birçok kriter var ki bununla ilgili de daha detaylı bir video koymayı planlıyorum. Hani şu anda bugün ilaçlamayla alakalı bir video olduğu için sadece konu başlıkları gibi değinip daha sonra bununla ilgili detaylı bir video yapmayı planlıyorum. En azından sadece kendi naçizane tecrübelerimi işin içine koyarak. Geçenlerde yorumlarda bir maliyetle ilgili detaylı bir maliyet istenmişti. Şöyle söyleyeyim, ben şu anda bununla ilgili bir kesin rakam veremem.
Çünkü her hafta fiyat değişiyor. Yani benim şu anda bu 5 dönüm seramı yaptırdığım maliyeti şu anda 2 dönüm falan, 2,5 dönüm sera yapılabiliyor. Ama şu anda mesela ben size dönüm maliyetini söyleyeyim. Daha bugün seracım geldi. Ufak birkaç yere kontrol amaçlı bir işlem yaptırdık. Birkaç yukarıda oluklarla alakalı. Şu anda her içindeki fidan hariç sadece bir dönüm sera kurmanın maliyeti 250 bin liraya yaklaşmış durumda. Bu çok ciddi bir maliyet. Bu hani aklınızda bulunsun ama bu dövizden dolayı da maalesef bu her hafta artıyor. Demir fiyatı artıyor, muşamba fiyatı artıyor. Diktiğiniz beton direk, hani sıralı sistem yapıyorsanız diktiğiniz beton direklerin bile fiyatı artıyor. İçinde kullandığınız damlamanın bile fiyatı artıyor. Şu anda yani bugün yarın sabah başlayacak olsanız fidan hariç dönümüne 250 bin lira gibi bir rakama ayırmanız gerekiyor. Böylece o yorumda bunu rica eden takipçimize de bu şekilde cevap vermiş olayım. Çünkü artık kendi benim maliyetimin bir anlamı kalmadı. Şu andaki rakama göre benimki çok daha aşağılarda kaldı. Ki 3-4 ay önce başlamış olmama rağmen. Onu da cevaplamış olayım. Daha detaylı az önce konuştuğumuz konu başlığı gibi kalan konuları daha detaylı konuşacağımız bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.